Hatasız kul olmaz hatamla, sev beni dermansız dert olmaz.
Şimdi de bir polinomun ax artı b ile bölümünden elde edilen kalanı hesaplayalım. Şimdi arkadaşlar px'i ax artı b polinomuna bölüyorum. Bir bölüm polinomuyla kalan polinomu elde edeceğim. Fakat bölen polinomun derecesi 1 olduğu için ve kalan polinomun derecesinin bölen polinomun derecesinden küçük olması gerektiği için kalan polinomun derecesinin ne olması lazım? Birden küçük, 0 olması lazım. Sıfırıncı dereceden polinom nedir? Sabit polinomdur. Yani px eşit c şeklindedir. O zaman buraya k diyorum. X'ten bağımsız. Bu k 0 olabilir veya 3 olabilir, 5 olabilir. Sıfırıncı dereceden bir polinom. Ve bölünen polinom nedir arkadaşlar? Bölen polinom, bölüm polinom artı kalan polinomdur. Şimdi benim amacım k'yı elde etmek. Fonksiyon olarak düşünürsem benim k'yı elde etmem için burayı ne yapmam lazım? 0 yapmam lazım. Peki burayı 0 yapan değer ne? Ax artı b'yi 0 yapan değer değil mi? Yani x eşittir eksi b bölü a. Dolayısıyla ben x yerine eksi b bölü a yazdığım zaman burası 0. O zaman burası gidiyor. X yerine herhangi bir değer verdiğimde x gördüğüm her yere aynı değeri veriyorum. Ve buradan karşıma p eksi b bölü a eşit k çıkıyor. Demek ki ax artı b'yi sıfıra eşitleyerek bulduğum x değerini polinomda yazarsam polinomun ax artı b'ye bölümünden kalanı elde etmiş oluyorum. Polinomun x artı 2'ye bölümünden kalanı sorduğu için x artı 2'yi sıfıra eşitlediğim zaman bulduğum x değerini polinomda yazıyorum. P eksi 2 ne oluyor? 16 eksi 4 eksi 4 artı 5'ten cevap 13 olacaktır. Bakın endişe edilecek bir durum yok. Px artı 2'yi x eksi 3'e bölersem buradan elde ettiğim kalan sorulmuyor mu bana arkadaşlar? Buraya da bx diyelim. Px artı 2 eşittir, bölünen eşittir, bölen çarpı bölüm artı kalan değil mi? Amacım k'ya ulaşmak. K'ya ulaşmak için burayı 0 yapan x değerine 3, x yerine 3 yazıyorum. Burada da 3 yazıyorum. Her yere 3 yazıyorum. X gördüm her yere. Zaten burası 0 olmadı mı arkadaşlar? Buradan P5 eşittir K oldu. Yani benim P5'i bulmam lazım. Her defasında bu şekilde bölme işlemi yapacaksınız diye bir şey yok. Yani burada yapmamız gereken şeyi anlayalım diye ben bölme işlemini verdim.
Yani x eksi 3'ü 0'a eşitliyorsunuz. X eksi 3 eşit 0'dan x eşittir 3. Bunu polinomda x gördüğünüz yere yazıyorsunuz. Yani buradan elde edeceğim şey P5. P5'i arıyorum ben arkadaşlar. P5'e nasıl ulaşacağım peki? Elimde ne var? Yukarıdaki denklem var. X yerine ne yazmam lazım bunun için? 4 yazmam lazım. X gördüğüm her yere 4 yazarsam P5 ne olur? 4'ün karesi 16 eksi 12 artı 9'dan 13 olur. Tabloyu inceleyelim. Px'in x artı 2'ye bölümünden kalan sorulursa x artı 2'yi 0'a eşitledim. Bulduğum değeri x yerine yazdım. P eksi 2. Px artı 4'ün 4x eksi 8'e bölümünden kalan 0'a eşitledim. X 2. Burada yerine yazınca ne oldu? P6 oldu. 0'a eşitledim. X yerine eksi b yazmam lazım. Eksi b bölü 2 artı 1. 0'a eşitledim. X yerine 4 yazdığım zaman 4 bölü 2, 2, 2 artı 3 de 5 olduğu için P5 bize kalan polinomunu verecektir. Polinomun x üzeri n artı a ile bölümünden kalanı bulurken yine x üzeri n artı a'yı 0'a eşitliyorum. X üzeri n eksi a oluyor. X üzeri n gördüğüm yere eksi a yazıyorum. Fakat herhangi bir kök alma işlemi yapmıyorum. Evet, ne yapacağız arkadaşlar? X üzeri 5 artı 2'yi 0'a eşitlediğim zaman bulduğum değer x üzeri 5 eşittir eksi 2. X üzeri 5'i kullanacak şekilde düzenliyorum. X üzeri 5'in küpü eksi 3 çarpı x üzeri 5'in karesi artı 12. X üzeri 5 gördüğüm yere eksi 2 yazdığım zaman kalanı elde etmiş oluyorum. Eksi 8 eksi 12 artı 12'den cevap eksi 8 oluyor. Px polinomu bu çarpıma tam bölünebiliyorsa her birine ayrı ayrı tam bölünüyor demektir. Aralarında asal polinomlar olmak üzere ayrı ayrı tam bölünebiliyorsa da çarpımına tam olarak bölünür. Yani bir aralarında asal olması lazım. Yani biri diğerinin katı olmaması lazım. Polinomumuz çarpıma tam bölünüyorsa hepsine ayrı ayrı tam bölünüyor demektir. Tam bölünüyor demek bölümünden kalan 0 olacak demektir. Yani Px'in x eksi 3'e bölümünden kalanı 0 olması için P3'ün 0 olması lazım. Px'in x artı 1'e bölümünden kalan 0 olması için P eksi 1'in 0'a eşit olması lazım. Buradan P3 27 artı 9m artı 3n eksi 9 eşit 0. P eksi 1 nedir? Eksi 1 artı m eksi n eksi 9 eşittir 0 olacaktır. Bu iki denklemi ortak çözersem de cevabı eksi 9 olarak buluyorum.
Burada da türevle ilgili kuralı belirleyelim arkadaşlar. Polinom eğer ax artı b üzeri n'le tam bölünebiliyorsa, bakın bu önemli. Tam bölünebilme şartı var. Bu durumda bunu sıfıra eşitlediğim zaman bulduğum değer eksi b bölü a, p eksi b bölü a sıfıra eşit olduğu gibi birinci türev ve ikinci türev de yine sıfıra eşittir nereye kadar? Kuvvetin bir eksiği dereceden türeve kadar sıfıra eşitlemem gerekiyor. Türev deyince hemen paniklemeyin arkadaşlar. Yani burada zor bir şey yapmıyoruz. Gerçekten çok kolay. Keşke bütün polinom soruları böyle olsa. Burada basit türev almayı bilmek lazım. Yani x üzeri 4'ün türevi nedir? Katsayıyı başa atıyorsunuz. Oyun oynar gibi yani. Dereceyi bir eksiltiyorsunuz. 4 eksi 1 ne? 3. Al işte sana türev. 4x küp. İşte 3x karenin türevi sorulursa 3'ü yazıyorsun, o duruyor, onu ellemiyorsun. 2'nin derece 2. Buraya 2'yi yazıyorsun, dereceyi bir eksiltiyorsun. Ne oldu? 6x oldu. Zor mu yani türev? İşte başka 9x küp türevini alalım. 9'u elleme. X küpün türevini 3'ü başa al. Dereceyi bir eksilt. Ne oldu? 27x kare oldu. Bunu yapacaksınız. Başka bir şey yapmayacaksınız arkadaşlar. Biraz önce dediğimiz şeyi uygulayalım. Polinom x artı 1'in küpüne tam bölünüyorsa x artı 1'e 0'a eşitlersem x eksi 1. P eksi 1 de 0 olacak. Birinci türevde eksi 1 de 0 olacak. İkinci türevde eksi 1 0 olacak. Zaten küp olduğu için en fazla ikinci dereceden türeve kadar gidiyorum. P eksi 1 yani x yerine eksi 1 yazarsam a eksi 9 artı b eksi c artı 3 ne olacak? 0 olacak. Bakın birinci türev beraber yazalım. 4 başa geçiyor. A kalıyor. 4a çarpı x küp artı 9 kalıyor. 3x kare 27x kare artı 2bx artı c, yani cx'in türevi x'in kuvveti 1. 1'i başa alıp dereceyi bir eksiltirsem x üzeri 0 1 olduğu için cx'in türevi c, sabitin türevi de 0. Yani onu yazmıyoruz artık. İkinci türevi yazalım. Birinci türevin türevini alırsan o da ikinci türev. 12ax kare artı 54x artı bu da 2b. Birinci türevde eksi 1 yazarsam x yerine eksi 4a artı 27 eksi 2b artı c 0 olacak. İkinci türevde eksi 1 yazarsam 12a eksi 54 artı 2b eşit 0 olacak. Şimdi buradan elde ettiğim 3 denklemi ya hepsini ya da bazılarını kullanarak sonuca ulaşmaya çalışıyorum.
Px polinomunun x eksi 2'nin 4. kuvvetiyle bölümünden elde edilen kalan x kare eksi 4 olduğuna göre c değerini bulalım diyor. Şimdi arkadaşlar x eksi 2'nin 4. kuvvetine tam bölünseydi eğer bu türevle ilgili kuralı uygulayabilirdim. Ama burada kalan x kare eksi 4 dediğimden dolayı bu kuralı uygulayabilmek için şöyle yapıyorum. Şimdi mesela buraya bx diyelim. Px eşittir nedir? X eksi 2'nin 4. kuvveti bx artı x kare eksi 4'tür. X kare eksi 4'ü sol tarafa atarsam px eksi x kare eksi 4 x eksi 2'nin 4. kuvvetine tam bölünür demektir. Burada artık kuralı uygulayabiliriz. Px'ten x kare eksi 4'ü çıkarsam x üzeri 5 artı ax üzeri 4 eksi 8x küp artı c eksi 1 x kare artı dx artı 64 olacaktır. Buna isterseniz qx diyelim. Buradan q2 sıfırdır. Q'nun birinci türevi, ikinci türevi, üçüncü türevi yine sıfır olacaktır. Q'nun birinci, ikinci, üçüncü türevlerini yazalım isterseniz. Nedir? 5x üzeri 4 artı 4ax küp eksi 24x kare artı 2 tane c eksi 1x artı d. Q'nun ikinci türevini yazıyorum. Birinci türevin türevi 20x küp artı 12ax kare eksi 48x artı 2 tane c eksi 1. Üçüncü türevi yazıyorum. 60x kare artı 24ax eksi 48. Hepsinde de x yerine 2 yazıp sıfıra eşitledikten sonra katsayılarla elde ettiğim denklemlerle istediğim sonuca ulaşıyorum. P x'e y polinomunu bulmamız istenmiş. Şimdi bunu fonksiyon gibi düşünüyoruz. Burayı x yapmak için x yerine ne yazmam lazım? X artı 2'nin tersi x eksi 2. Buraya da y artı 1 yazmam lazım. Buradan p x'e y polinomu 2 çarpı x eksi 2'nin karesi çarpı y artı 1 eksi x yerine x eksi 2 yazıyorum. Artı y yerine y artı 1 yazıyorum. Bu şekilde olacaktır.
Evet, P, X, Y polinomunun katsayılar toplamı X ve Y yerine 1 yazmam gerektiği için P 1'e 1. O zaman X yerine eksi 1, Y yerine ne yazmam lazım? 2 yazmam lazım. X gördüğüm yere eksi 1 yazıyorum. 2 çarpı eksi 1'in karesi 1. Y yerine 2 yazdım. Eksi eksi 1 artı 1 artı 2 artı 1'den ne olacak cevap? 8'e eşit olacak. İfadesi polinom belirttiğine göre m kaçtır diye sormuş. Bir kere x'in kuvvetinin doğal sayı olması gerektiğini biliyoruz. Yani m eksi 6 büyük eşit 0'dan m büyük eşittir 6. M'e 6 ve 6'dan büyük değer vermem gerektiğinden dolayı m yerine verebileceğim bir tek değer var. O da 14. Qx polinomunun x eksi 2'ye bölümünden kalan 5 ne demek? X eksi 2'ye 0 eşit dediğim zaman bulduğum değeri polinomda yazdığım zaman Q2 eşittir 5 demek. Px'in katsayılar toplamı ne? P1 soruluyor bizden. P1'i bulmak için x yerine ne yazmam lazım? Eksi 1. Zaten x yerine eksi 1 yazdığım zaman karşıma Q2 çıkıyor. Q2 ne? 5. Biraz önce bulduk. Bize verilen şeyleri kullanarak istenen şeylere ulaşmaya çalışıyoruz. Buradan P1, yani bizden istenen ifade 1 eksi 3 eksi 2 çarpı 5 olduğundan cevap eksi 10'a eşit olacaktır. Polinomun çarpanlarından biri x artı 5 demek, x artı 5'e tam bölünüyor demek. Yani x artı 5'e bölümünden kalan 0. X yerine eksi 5 yazdığım zaman p eksi 5'in 0 olması gerekiyormuş. Buradan eksi 5 üzeri 34 artı 5 çarpı eksi 5 üzeri 33 dediğimiz zaman zaten şunlar birbirini götürüyor. Çünkü burası artı, burası da eksi. A çarpı eksi 5'in karesi 25 artı 50 eşittir 0 olacak. Buradan da a'yı ne olarak buluyoruz? Eksi 2 olarak buluyoruz. Polinomun x kare eksi 2'ye bölümünden kalan x artı 6 olduğunu söylemiş. Bu tip sorularda ne yapıyoruz? X kare eksi 2'yi 0'a eşitliyoruz. X kare gördüğümüz yere 2 yazacağız ama burada kök falan almıyoruz. X üzeri 5'i nasıl yazarım? X karenin karesi çarpı x eksi 3x kare çarpı x artı x kare artı mx artı n. İfadesinde sadece x kare gördüğüm yere 2 yazıyorum. 2'nin karesi 4x. Burası da 2 yazarsam eksi 6x artı 2. Diğerlerini aynen bırakıyorum. Burası eksi 2x. X parantezini alırsam m eksi 2 artı 2 artı n bize kalan polinomunu veriyor. O da neymiş? X artı 6'ymış. Dolayısıyla burasının 1, burasının da 6 olması lazım. M 3, N de 4 olduğundan dolayı cevap 7'dir.
Px bir polinom olarak verilmiş. Px artı 1, px eksi 1. Toplamı 3x eksi 8 olması için px polinomunun birinci dereceden olması lazım. Yani px polinomuna ax artı b diyorum. Px artı 1 ne olur? A çarpı x artı 1 artı b olur. Px eksi 1 de bu şekildedir. 3x eksi 8'e eşit. Sol tarafı düzenlersem ax, ax, 2ax geliyor. A, B, eksi A ve B. A'lar birbirini götürünce burası 2b oluyor. 3x eksi 8'den 2a'nın ne olması lazım? 3. Buradan A 3 bölü 2. 2b eksi 8'den b eksi 4 olması lazım. Yani polinomumuz nedir? Px polinomu 3 bölü 2x eksi 4 şeklindedir. P2'yi sorduğuna göre x yerine 2 yazarsam cevap ne olacaktır? Eksi 1. Px polinom dediği için arkadaşlar x artı 3'e her iki tarafı tam olarak bölebilirim. Tam olarak bölmem demek x küp artı ax artı 6 polinomunun x artı 3'e tam bölünebilmesi demek. Buraya qx dersek qx polinomu x artı 3'e tam bölünüyorsa qx'in x artı 3'e bölümünden kalan 0, yani q eksi 3'ün ne olması lazım? 0 olması lazım. Buradan polinomda x gördüğüm yere eksi 3 yazarsam eksi 27 eksi 3a artı 6 eşit 0'dan a'yı buluyorum bakın. A ne? Eksi 7. O halde yukarıdaki polinomun ne olması lazım? X küp eksi 7x artı 6 şeklinde olması lazım. P eksi 1'i sorduğuna göre x gördüğüm yere eksi 1 yazarsam eksi 1 artı 7 artı 6 bölü eksi 1 artı 3, o da 12 bölü 2'den 6'ya eşit olacaktır. Qx'in sabit terimi eksi 12, yani Q0 eksi 12 olarak verilmiş. Px'in katsayılar toplamı P1'i bulmak için benim x yerine 0 yazmam lazım. X gördüğüm her yere 0 yazıyorum. Burası eksi 1. Q0 zaten eksi 12. Diğerleri 0 artı 1. Oradan da cevap ne oluyor arkadaşlar? 13'e eşit oluyor. Px polinomunun x eksi 5'e bölümünden kalan 8 demek P5 eşittir 8 demektir. Polinomlardan hangisi x eksi 5'e tam bölünür diyor. Yani x yerine 5 verdiğim zaman 0'a eşit olan şık doğru cevap olacaktır. 8 eksi 1 0 değildir. 8 artı 2 0 değil.
16 eksi 16 0. Yani cevap C şıkkı olacaktır. Px polinomunun x eksi 2'ye bölümünden kalan 4 demek ne demek? X eksi 2'yi 0'a eşitlediğimde bulduğum değeri polinomda yerine yazarsam P2 eşittir 4 demek. X artı 1'e bölümünden kalan bunu 0'a eşitlediğimde bulduğum değeri yerine yazarsam eksi 1. Yani P eksi 1'in de ne olduğunu vermiş? 1 olduğunu vermiş. Bizden Px polinomunun x eksi 2 çarpı x artı 1'e bölümünden kalanı istiyor. Bölmede şunu söylemiştik arkadaşlar. Çok önemli bu. Kalan polinomun derecesi bölen polinomun derecesinden küçük olması gerekir. Bölen polinomun derecesi ikinci dereceden olduğu için kalan polinomu birinci dereceden olabilir. O yüzden ax artı b şeklinde yazıyorum kalan için. A ve b'yi bulursam soruyu çözmüş olacağım. Bölüm polinomuna da bx diyelim. Bölünen polinom eşittir bölen polinom çarpı bölüm polinom artı kalan polinomu değil midir? Bize P2'nin 4 olduğunu vermiş. Zaten ben x gördüğüm yere 2 yazdığımda şurasının 0 olduğunu görüyorum. P2 4 olduğu için 4 eşittir 2a artı b oluyor. P eksi 1'in 1 olduğunu vermişti. X gördüğüm yere eksi 1 yazarsam da yine burası 0 oluyor. Eksi 1 artı 1 0 olduğu için P eksi 1 yani 1 eksi a artı b'ye eşit oluyor. Dolayısıyla bu iki denklemi ortak çözersem, yani alttakinden üsttekini çıkaralım, b'ler gider. 2a eksi eksi a 3a eşittir 4 eksi 1 3 olur. Buradan a'yı 1 olarak buluyorum. A 1 ise b'nin ne olması lazım? 2 olması lazım. Demek ki kalan polinomu x artı 2 polinomudur. Polinomun x kare artı x artı 1'e bölümünden kalan 3x demiş. Ne yapıyorum? X kare artı x artı 1'i yani bölen polinomu 0'a eşitliyorum. Buradan x kare ne oluyor? Eksi x eksi 1 oluyor. Polinomda x kare gördüğüm yere sadece eksi x eksi 1 diyorum. Diğerlerine dokunmuyorum. 2 çarpı eksi x eksi 1 artı ax artı b. Bu da eksi 2x eksi 2 artı ax artı b olduğuna göre x parantezinde a eksi 2 artı b eksi 2 bize kalan polinom veriyor. Bunun 3x'e eşit olması lazım. Dolayısıyla burası 3, burası da 0 olması gerekir 3x'e eşit olması için. A buradan 5, B de 2 olduğuna göre cevap 7'dir. X kare artı kök 2'yi 0'a eşitleyerek bulduğum x kare değerini polinomda yerine yazacağım. Kök almıyorum bakın. X kare yerine eksi kök 2 yazıyorum. X olduğu gibi kalıyor. Buradan elde ettiğim polinom artık kalan polinomudur. Yani cevap D şıkkıdır.
Polinomu çarpanlara ayırdığımda çarpımı eksi 4 toplamı da eksi 3 olacak şekilde eksi 4'e 1 dersem bu ifade nedir? X eksi 4 çarpı x artı 1'dir. Polinomun buna bölümünden kalan, bakın onu şöyle ifade edelim. Px'i x eksi 4 çarpı x artı 1'e böldüğüm zaman kalan 2x artı 3 bölüme de ne diyelim? Vx diyelim. Px polinomu nedir? Bölen çarpı bölüm artı kalan olması sebebiyle bu şekilde olacaktır. Px'in x artı 1'e bölümünden kalan, yani bizden istenen p eksi 1 olduğuna göre x gördüğüm yere zaten eksi 1 yazdığım zaman şurasının 0 olduğunu görüyorum. Eksi 2 artı 3'ten cevap ne oluyor? 1'e eşit oluyor. Px artı 1'in x eksi 1'e bölümünden kalan 6 demiş. X eksi 1'e 0'a eşitleyip bulduğum değeri polinomda yerine yazarsam P2'nin 6 olduğunu söylemiş bize. Px'in x artı 1'e bölümünden kalan bunu 0'a eşitleyip bulduğum değeri polinomda yazdığım zaman p eksi 1'in ne olduğu soruluyor. X gördüğüm yere önce 2 veriyorum. P2 6. 12 eksi 2a artı 2'den a'yı elde ediyorum. A nedir? 4'e eşittir. A yerine 4 yazıp p eksi 1'e hesapladığım zaman p eksi 1 ne olacaktır? 3 artı 4 artı 2, yani cevap 9'dur. Px'in x eksi 2'ye bölümünden kalan P2 nedir? 2'dir. Qx artı 1'in x eksi 2'ye bölümünden kalan 0'a eşitlediğim zaman bulduğum değeri burada yerine yazarsam Q3 o da 4'e eşitmiş. T'nin hangi değeri için bu ifade x eksi 1'e tam bölünür diyor. X eksi 1'e tam bölünebilmesi için x eksi 1'e bölümünden kalanın 0 olması lazım. Yani x gördüğüm yere 1 yazarsam ifadenin 0'a eşit olması lazım. Buradan 2 çarpı P2 eksi t çarpı Q3 0 olması gerekiyormuş. P2'nin zaten 2 olduğunu, Q3'ün de 4 olduğunu biraz önce bulmuştuk. Buradan 4t eşittir 4'ten t'yi 1 olarak elde ediyoruz. Px'in x eksi 2'ye bölümünden kalan soruluyor. X eksi 2'yi 0'a eşitlediğimde bulduğum değeri polinomda yazarsam P2'nin ne olduğu bizden isteniyor. Px artı 1 polinomsa her iki tarafı x eksi 1'e tam olarak bölebilmem lazım. X küp artı a ya da qx diyelim. Bu ne anlama gelir? Px artı 1'in Qx bölü x eksi 1 olduğu anlamına gelir. Yani Qx x eksi 1'e tam bölünüyor. Qx x eksi 1'e tam bölünüyorsa x eksi 1'e bölümünden kalan 0, yani x eksi 1'i 0'a eşitlediğim zaman bulduğum değeri x yerine yazarsam Q1'in 0 olması gerektiğini görüyorum. Q1 nedir peki? 1 artı a 0'a eşit. Buradan a'yı eksi 1 olarak buluyorum. Demek ki Qx x küp eksi 1. Bunu da x eksi 1'e bölmem lazım. X küp eksi 1'in küpü açılımını biliyorum. X eksi 1 çarpı x kare artı x artı 1 olması gerektiğinden dolayı sadeleştirdiğim zaman px artı 1 polinomunu elde etmiş oluyorum. P2'yi bulmak için x gördüğüm yere 1 yazmam yeterli. 1'in karesi 1 artı 1 artı 1'den cevap nedir arkadaşlar? 3'e eşittir. Qx'in katsayılar toplamı yani Q1 3'e eşit. Px artı 2'nin x eksi 1'e bölümünden kalan 0'a eşit dediğim zaman bulduğum değeri x yerine yazarsam P3 soruluyor. Q1 elimde mevcut olduğuna göre Q1'i elde etmek için x yerine 2 yazmam lazım. X gördüğüm her yere 2 yazıyorum. Zaten buradan da P3 çıkıyor karşımıza. P3 bölü Q1 eşittir 4 artı 6 artı 2 olacak. Buradan P3'ü kaç olarak buluyorum? 12 çarpı 3'ten 36 olarak buluyorum. Px artı 1'in çarpanlarından biri x eksi 1 demek ne demek? Px artı 1 x eksi 1'e tam bölünüyor. Yani x eksi 1 bölümünden kalan 0. X eksi 1'i 0'a eşitlediğim zaman bulduğum x değerini burada yazarsam P2'nin 0'a eşit olduğunu biliyorum. Dolayısıyla P2'yi elde etmek için x yerine 3 yazmam gerekiyor. Buradan 0 eşittir 9a eksi 15 eksi 3'ten 9a eşittir 18 ve a'yı 2 olarak elde ediyorum. Kaç tanesi polinomdur demiş. Px polinom değildir. Neden? X'in kuvveti eksi 1. Yani 5 çarpı x üzeri eksi 1. Eksi 1 doğal sayı olmadığından px değil. Kök x nedir? Karekök x, x üzeri 1 bölü 2'dir. X'in kuvveti doğal sayı değil. Burada ise x'in kuvveti doğal sayı, reel katsayılı bir polinomdur. Burada da arkadaşlar x kare artı 3x eksi 2 x eksi 1'e tam bölünseydi Sx bir polinom olurdu. Fakat çarpımı eksi 2 toplamı artı 3 olacak şekilde parçalayamadığımdan dolayı x eksi 1'e bölünmez. Dolayısıyla bu da polinom değil. Tx polinomu ise nedir? Sabit polinomdur. Dolayısıyla cevap 2'dir.